Bugün de bitiyor. Sabah toprağı yakan kavurucu güneş artık bulutların arasında altın tozu gibi parlamakta. Şimdi eve dönme vaktiydi. Güneş yavaş yavaş batıyor. Gölgeler ağaçlara kadar uzanmış. Köylüler gelen sürüyü bekliyor. Akşam üzeri toprağa değen serinlik herkesin yavaş yavaş evden çıkmasını sağlıyor. Kurumuş otların sarılığı bütün bozkırı sarmış. Birkaç ağacın yeşil yaprakları dışında uzakta, toprakta başka yaşam belirtisi yok. Çocuklar gün içindeki bütün yaramazlıkları tamamlayıp hep beraber sürüyü karşılamak için kurumuş sapların üzerinden geçiyor. Sürüye yetiştiler. Şimdi hepsi sürü köye ulaşana kadar orada gözcülük yapacaklar. Sürü bütün gün otladı. Evde bekleyen buzağlar ve sütle doldurulması gereken kovalar var. Çocuklar aceleci ve sürü içinde anlamsız bir telaş yaratıyorlar. İnekler yorgun ama bir o kadar sabırsız adımlarla ilerlemeye devam ediyorlar. Buzağlar daha şimdiden güç gösterisi ve hiyerarşik düzen için mücadeleye başlamışlar. Bu küçük çarpışma sürü için pek bir anlam ifade etmiyor. Herkes bir an önce eve ulaşıp günün bütün yorgunluğuyla dinlenmenin derdinde. Hızlı olanlar önden ilerledi. Yavaş olanlar daha yolu yarılamadı bile. Camışlar ağırlıklarını kullanarak kendilerini yokuştan aşağı bırakıyor. Fakat birkaç adım sonra düzlüğe çıkınca tekrar yavaşlayacaklar. Güneş yavaş yavaş batarken bulutların ardında masalsı bir kapı açılmışçasına renklerle süslüyor gökyüzünü. Bütün sürü bu tabloyu fark etmeden yoluna devam ediyor. Bir günü daha bitiriyorlar. Bütün yaz Bozkır'da her akşam üzeri böyle geçecek.
Herkes eve gitti. Ama dışarıda yemeğe dalmış ve eve gitmeyi unutmuş biri var. Birileri gelip onu alana kadar orada kalmaya devam edecek.